Boncuk atan ne kadarmış?
Hangisi?
Boncuk atan şu alttaki.
Bilmiyorum.
Ne kadarmış onun fiyatı, bunu bilir misin?
Hemen bakıyorum.
Yazmıyor.
Ha, arkasında yazıyor. 26 liraymış.
Uygun.
Evet, çok uygunmuş. Şu. Cowboy bak.
Nerede?
Arkasına bak yazar.
Hemen söyleyelim. Burada yazmıyor mu?
Bakayım.
Başka bir yerde mi yazıyor? Burada bulamadım.
Nasıl oldu?
Başka raflarda neler var?
Gel gel bunlar falan var.
Benim adım.
Play Store'lar var.
Burada zaten Blaze Storm'u hep bulabiliyoruz.
Oha anne, Play Store'un şeyi bile çıkmış.
Aa, inanmıyorum, şeyin aynısı.
Evet.
İnanmıyorum yalnız ya. Yok böyle bir şey.
Yemin ediyorum.
Ya şu an ben şok, ben iptal yani.
Bak şurada 180 liraya.
Bir dakika. Tamam ama bu resmen Nerf'ün arkadaşlar aynısı. Nerf'ün neydi? Bu. Aa, inanmıyorum lan.
Evet.
Ratkat'ın aynısı, Rafkat'ın.
Hı hı.
199 lira hem de fiyatı var.
200 lira. Evet. Bak şurada şeyler var.
Şu var bak.
Play Store. Ay.
Oha!
Evet, yani sağlam fiyatları da yükselmiş yalnız. Bakar mısın, şöyle bir şey var. 20 dart atıyormuş. Dartlarını da yanında veriyor. 40 tane.
Ama ben o mu desem bu mu desem bunu tercih ederim.
Bunu mu?
Aha.
Bu nedir?
İndir.
Bak bakalım.
Şu.
Soft mermi şık tasarım. Vardem oyuncak. A, Blaze. Evet, Vardem oyuncak diyor. O mu bu mu? Hangisi? Efe.
Bilmem, bence bu. Bu daha havalı geliyor bana.
Bu hangisine benziyor sende olanlardan?
Hani hiçbir şeyime benzemiyor ama M4A1'e benziyor. PUBG'de falan.
Diyorsun. Ne kadarmış fiyatı?
M4A1'e çok benziyor.
184 lira. İmiş.
İmiş.
İmiş. Bir araştırma yapmalıyım.
Şimdi diyorsun.
Evet.
Ben bunu 100 liraya da biliyorum.
Gerçekten mi?
Yani gör öyle yani bir sene önceki videolarda öyle.
Ha. Ama bir sene önceki videolara göre çok değişti bütün fiyatlar. Şunu şöyle koyayım düşürmeden. Koydum mu? Koydum valla. Ama şu ikisine şok oldum ya. Çok şaşırdım yani.
Yani bence de.
Baya baya bir şok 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 oldu. Altta neler var?
Garip geldi.
Damperli kamyon. Keremcim ne gördün sen, ne göstereceksin bana?
Hiçbir şey görmedim.
Şunlardan bir şey diyor musun? Bak seninkine benziyor.
Hani
Şu alttakilerden.
Hot Wheels.
Short game. Bir şey diyor musun şunlara?
Şok değil mi? Yok yok, bir şey denmez ki.
Hı?
Bir şey mi denir bunlara anne?
Denmez mi?
Denmez bence.
Uzaktan kumandalı arabalarda nelere baktın Kerem? Bir şeylere mi baktın? Aa, bak burada bir şey varmış. Bu ne?
Ne?
Ama bunun benzeri vardı sende değil mi? Şunlar ne ikili?
Hı.
360 derece dönebiliyormuş. Ha Keremciğim? Herhalde şey yapıyorlar, dans mı ediyorlar, ne yapıyorlar? O şeyin üzerinde takla falan atıyorlar galiba. Olamaz mı?
Olabilir.
Bana öyle geldi.
Belki de
Benim çok istediğim bir şey var.
Hangisi? Göster.
Çok sevdiğim şey ama
Ha, nerede göster bana? Hangisi merak ettim.
araba değil. Yani arabaya benzer bir şey.
Nerede? Tamam, gösterebilir misin ne olduğunu? Ben bir anlayamadım çünkü.
Yani tır.
Hani nerede?
Tır.
Hangisi?
Bu da tır. Gördün mü?
Aa!
Win win.
Ondan sende yok muydu peki? O da plastik galiba. O kadar şey değil. Metal mi yoksa? Bakabilir misin Şenol?
Hayır, yaz çiçeği onun basta. Bu basta. Bir basta, bir basta.
Burası metal.
Metal mi?
Hı hı.
Metal.
Güzel, güzel bir şey mi?
Arkada bak bir de şeyi varmış onun, araba taşıyanı.
Hı hı. Araba taşıyan var.
Transporter diyor.
Evet.
Transporter varmış. 34 lira mıymış fiyatı?
Öyle gözüküyor.
Öyle gözüküyor değil mi? Altta da varmış. Upuzun. Baksana alttakini gördün mü Kerem? Mavi olanı.
Güliz bu Nerf'inkine benzemiyor mu? Aynı.
Evet, raf katın aynısı.
bak şuna.
Değil mi?
Yanındaki de yanındakine bak. O da var bizde.
Aa, aynısı.
Blaze Storm aynısını yapmış.
Aynı yapmışlar.
Evet.
Böyle tasarımları aynı yapması şey değil mi? Yanlış değil mi bunlar?
Başka bir şeylerini değiştiriyor olabilir.
Evet. Bizim şu anda algılayamadığımız başka bir şeyler değişmiş olabilir.
Ama görüntü itibariyle tasarım aynı tasarım yani.
Evet, benziyor evet.
Baktığın zaman.
Ya o kesik uçta direkt bana zaten onun yanındaki de öyle. Mega atıyor altındaki. Üstündeki de. Evet. Öyle bir durum var.
Aynı boyutta yapmışlar bir de.
Evet. Şurada bir şey var. Gelsenize bakalım 2 dakika ona. Bakın gelin şuraya.
Ya.
Bak.
Bu ne?
4 tane mi atıyor?
Aa.
Nasıl?
6 tane mermisi var.
Batu.
20 metre atıyormuş ama.
20 metre atıyor bir de.
Ne bekleyebilirsin?
Tamam çok iyi bir şey ama 20 metre az değil ki. O yanındaki neymiş Kerem? Onu da verebilir misin bakalım ona da?
Bu.
Hı hı. Bakabilir miyiz? Bak.
Bu neymiş ya?
Shotgun.
Shotgun.
Evet.
Shotgun pompalı değil mi ya?
İşte bu da öyle bir şey işte yani.
Her neyse.
İster misiniz denemek?
Ne yapıyor? Sen yap.
Bunlar nedir?
Drone.
Drone mu? Bu kadar küçük drone nasıl yani?
Evet. Var da ben bunu almak yerine başka bir drone tercih ederim.
Baksana. Küçücük drone.
Bu da aynı şekilde. Fiyatları 499 liraymış Efe.
Ha.
Biraz fazla değil mi ya?
İşte o yüzden dedim ben.
Bu 499, bu da 250 liraymış. Drone. Evet.
Onun yerine başka bir drone alırım Allah aşkına.
Aa, bak bu da drone'muş, bu da araba drone'muş.
Evet. Arabalı drone
329 lira buna.
Hayır anne bak şurada
bırakıyor araba.
Ha, bu kadar mı? Bu mu?
arabası var.
Ha.
Ay çok küçük.
Aynen.
Anne bak şu arabayı bak bunu üstüne çatıyorsun. Tumandaya bahçede çalıştırıyorsun araba.
Bana küçük geldi ya. Bu da ekskavatör.
Oo bak bu.
Evet arkadaşlar. Beğendiyseniz kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.